Montaigne. Denemeler. Hayat ve Felsefe. Çok gariptir. Çağımızda işler o hale geldi ki felsefe anlayışlı insanlar arasında bile ne teorik ne pratik hiçbir faydası ve değeri olmayan boş ve kuru bir laf olup kaldı. Bence bunun sebebi felsefenin ana yollarını sarmış olan safsatalardır. Felsefeyi çocuklar için ulaşılmaz, asık suratlı, çatık kaşlı ve belalı göstermek büyük bir hatadır. Onun yüzüne bu sahte, bu kaskatı, bu çirkin maskeyi kim takmış? O ki hep bayram ve hoş zaman içinde yaşamayı emreder bize. Gamlı ve buz gibi soğuk bir yüz içimizde felsefenin barınmadığına alamettir. Felsefeyi barındıran ruh kendi sağlığıyla bedeni de sağlam etmeli. Huzur ve rahatın ışığı ta dışarıdan görünmelidir. Dış varlığı kendi kalıbına uydurmalı ve böylece ona sevimli bir gurur, hareketli ve neşeli bir tavır, memnun ve güler yüzlü bir hal vermelidir. Bilgeliğin en açık görüntüsü sürekli bir sevinçtir. Onun hali aydan daha yukarıda olan şeylerin hali gibidir. Her dem rahat, müritlerini çamur ve kir içinde yaşatan felsefe değil, Barakko ve Baraliptonculardır. Onlar felsefenin yalnız adını duymuşlardır. Yoksa nasıl olur? Felsefe ruhun fırtınalarını dindirmeyi, açlığı ve hastalığı karşılamayı bir takım uydurma müneccim işaretleriyle değil, doğal ve somut yollarla öğretmeye çalışır. Felsefenin amacı erdemdir. Bu erdem de medresenin söylediği gibi sarp, yalçın ve çıkılmaz bir dağın başına dikilmiş değildir. Ona yaklaşanlar tersine güzel, bereketli ve çiçekli bir ova içinde görürler onu. Orada erdem yine de her şeyden yüksektedir. Fakat yerini bilen olunca ona gölgeli, çimenli, güzel kokulu yollardan güle söyleye göklerin kubbesi gibi rahat ve dümdüz bir inişle varılabilir. Bazıları bu yüksek, bu güzel, bu zafer sevinci dolu, aşk dolu, tadına doyulmaz, yiğitliğine ulaşılmaz erdemin tatsızlığa, rahatsızlığa, korkuya, zorbalığa, açıkça ve amansızca düşman olan, kendine tabiatı kılavuz, mutluluğu ve zevki eş bilen erdemin semtine uğramadıkları için gitmişler, aczlerine uygun olarak böyle kasvetli, titiz, somurtkan, eli sopalı, asık suratlı, anlamsız bir erdem timsali tasarlamışlar ve onu insanları korkutmaya mahsus bir umacı gibi dünyadan uzak bir kayalığın üstüne dikenlikler arasına koymuşlar. Gerçek erdem zengin, kudretli ve bilgili olmasını, mis kokulu yataklarda yatmasını bilir.
Hayatı sever. Güzelliği de, şan şerefi de, sağlığı da sever. Fakat onun özbeöz işi bu nimetleri ölçüyle kullanılmasını ve yiğitçe bırakıp gitmesini bilmektir. Çetinliğinden çok daha fazla büyüklüğü olan bir iş ki onsuz her hayat bozuk, karışık ve şekilsizdir. Ve bu yüzden tehlikeli engeller, dikenlikler ve ejderhalarla dolmaya elverişlidir. Eğer eğitilecek genç, acayip tabiatlı olur da güzel bir yolculuk hikayesi yahut anlayabileceği bir felsefe konusu yerine masal dinlemeyi yeğ tutarsa, arkadaşlarının genç, dinç yüreklerini coşturan davullar çalındığı zaman o, kendisini hokkabaz oyunlarına çağıran arkadaşının yanına giderse, bir savaştan toz toprağa ve zafere bürünüp dönmeyi, top oyunundan yahut balodan bir armağanla dönmekten daha hoş ve daha çekici bulmazsa, bu genç için tek bir çare görüyorum. Eğitmeni onu daha çocukken kimseye duyurmadan boğar yahut da bu gence bir dukanın oğlu bile olsa herhangi bir şehirde pastacılık yaptırılır. Eflatun der ki, çocuklara babalarının yeteneklerine göre değil, kendi yeteneklerine göre meslek bulmak gerekir. Madem ki asıl felsefe bize yaşamayı öğreten felsefedir ve madem ki çocuğun da öbür yaştakiler gibi ondan alacak olduğu dersler vardır, niçin çocuğa felsefe öğretilemezmiş? Çamur, yumuşak ve ıslak. Çabuk, çabuk olalım. Durmadan dönen çark biçim versin ona. Perseus. Bize yaşamayı hayat geçtikten sonra öğretiyorlar. Cicero dermiş ki, iki insan hayatı yaşayacak olsam bile lirik şairleri incelemeye vakit harcamam. Bence bu dırdırcılar daha hazin bir şekilde faydasızdır. Çocuğumuzun o kadar yitirecek vakti yoktur. Pedagogların elinde ancak hayatının ilk on beş on altı yılını geçirebilir. Geri kalan zaman hayatındır. Bu kadar kısa bir zamanı zorunlu bilgilere verelim. Üst yana emek israfıdır. Hayatımızın işine yaramayan bütün bu çetrefil diyalektik oyunlarını kaldırıp atın. İyi seçmesini ve iyi açıklamasını bilmek şartıyla basit felsefe konuları alın. Bunlar Boccaccio'nun masalından daha kolay anlaşılır. Bir çocuk bunları süt nineye verildiği andan itibaren okuma yazmadan çok daha kolay öğrenebilir. Felsefenin insanlara yaşamaya başlarken de ölüme doğru giderken de söyleyecekleri var.